Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir kahve yorumuyla akşama özel, akşama güzel bir bakım yapmak için buradayım. Ben abonelerime niyetliyim. Yeni gelen arkadaşlarıma öncelikle bir hoş geldin demek istiyorum. Eğer bu videoya ilk kez denk geldiysen, hiçbir şey tesadüf değildir. Mutlaka alman gereken bir mesaj var ki buradasın. Şans vardır, kader vardır, talih vardır, nasip vardır, niyet vardır. Ama dediğim gibi hiçbir şey tesadüf değildir. Buradaysan mutlaka alman gereken mesaj var ki sen buradasın. Şimdi niyetin niyetimdir, dileğin dileğimdir. Ben zaten genel bakım yapıyorum. Aşk, sağlık, iş, kariyer, mutluluk, para, miras, mahkeme, çocuklarım, yakın gelecek, olası gelecek diyorum. Videomu sardırmadan izlersen duru göre enerjimle tüm bakımlarımda gördüklerimi seninle paylaşacağım. Mutlaka sana uyanlara denk geleceksin. Niyetim abonelerime, niyetim videomu sardırmadan izleyenlere. Sıkı takipçilerim bilirler, zaman zaman yaparım. Bu akşama özelde yapmak istiyorum. Bu videoyu hangi şehirden izliyorsun? Bize nereden katılıyorsun? Kendini tanıtan kısa bir not, kısa bir yazı, kısa bir mesaj yorumlara sabitler misin? Niyetin niyetimdir, dileğin dileğimdir. Bireysel danışmanlık veriyorum. Benden bireysel danışmanlık istiyorsan 0538 312 1877 bu WhatsApp numarası özel danışmanlıklar içindir. Her daim niyetin niyetimdir, dileğim dileğimdir. Senin için şimdi harf seçmek istiyorum. Bakalım kaç harfle, hangi harflerle uyumlanacaksın? İlk harfim Paris'in P'si. İkinci harfim Bursa'nın B'si. Samsun, Şanlıurfa. Trabzon'un T'si.
Yozgat'ın Y'si, Edirne'nin E'si, Adana'nın <clears throat> A'sı. Son harfimi senin için seçiyorum. Niğde'nin N'si. Harflerimiz A, N, P, B, S, T, Y, E. Kaç harfle uyumlandığını bana da söyle. Niyetin niyetim olsun, dileğin dileğim olsun diyerek bu akşama özel güzel bir kahve yorumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir fincanının içini de incelersen, hazırsan başlayabiliriz. Hadi bakalım pozitif enerjilerini yolla. Öncelikle telvelerimde yansıyanları sana nakletmeye başlayayım. Şimdi böyle sıkıntılı, zor bir süreç. Fakat arka planda doğan, arkadan parlak bir güneş fincanını oldukça fazla sen de gördüğün gibi aydınlatıyor. Şimdi burada bazı sırlar söz konusu. Bu sırların engelleri aşarak ortaya çıktığını görüyorum. İşte dağların arkasında ışık göstergesi, dağların ardından gelen parlak güneş ışını bunu söylüyor. Bazı sırlar var. Bu sırların engelleri aşarak ortaya çıkmaya çalıştı. Fakat bu sırlar ortaya çıkarsa senin için düşündürücü değil, senin için üzücü değil, tam tersine senin için sevindirici bir olay olacak. Ama bu sırlar ortaya çıktığı zaman sen sevinirken bazılarını da üzecek, bazı kişileri de düşündürecek diyebilirim. Bazı insanların gerçek yüzü çıkacak, bazı insanların geçmişteki yaptıkları, bazılarının hataları ve gerçekleri gizlemesi. Birçok detay yer alan sırlar var. Bu sırların senin yüzünü güldürdüğünü, senin olumlu yönden nasibini aldığını söyleyebilirim. Yani gerçekler ortaya çıkacak ve bu sırlar senin yüzünü güldürecek.
Sana sırtına dönmüş bir kişi var. Küsmüş, darılmış, kırılmış, ayrılmış olabilir. Bu kişinin özürü olacak. Yani kabul edersin, etmezsin bilmiyorum ama bir kişi senden özür dilemek istiyor, hatasının farkında. Sana sırtını dönmüş ama yani bir ayrılık yaşanıyor ama özürü olacak tabii ki sen kabul edersen. Planlamadığın bir yol var. Planlamadığın bir davet, birisi çağırdığı zaman bir davet üzerine gideceksin. Gideceğin yolun açık olduğunu ama yolun sonunda bir kalabalık, bir düğün mü, bir nişan mı, bir kına mı, doğum günü mü, mevlüt mü bir kalabalık var. Ve bu senin için güzel bir kalabalık olabilir. Eğer bulunduğun ortamda işlerini ayarlayıp bu gittiğin yerde birkaç gün kalabilirsen ya da çalıştığın işten izin alıp tatil gibi buraya gidebilirsen her şey senin için çok daha iyi olacak. Hem dinlenmiş olacaksın hem de sevdiğin, uzun süredir görmediğin insanlarla olarak mutlu anlar yaşayacaksın. 3 tane yolum var. 3 tane seçeneğim var. Hangisine gideyim diye bocalayacağını düşünüyorsun. Hayır. Çünkü bu yapacağın işle ilgili ya da gideceğin yolla seçeceğin şıklarla ikisi zaten kapalı. Sadece biri açık. Hiç tereddüt etme. Zaten istesen de seçim yapamayacaksın. Bir kısmetin çıkmış. Bir kısmetin var. İlk başta sana bu kısmet çok güzel bir kısmet gibi görünecek. Ama böyle köpek balığı kuyruğu gibi çıkmış. Hani çok güzel görünen şeyin içinde bir sıkıntı çıkacak. Onun için böyle bir kısmet diye nitelendirdiğin, çok güzel bir imkan olarak gördüğün bir olayı rastladığında çok mükemmelmiş gibi düşünme. Yani bir düşün, bir değerlendir. Gerçekten güzel mi anla. Sonrasında içinden sıkıntı çıkabileceğini söylüyor benim telvelerim.
Kendini oldukça yalnız hisseden gönül dostlarım yansımış. Oldukça yalnız. Ancak önün temiz gözüküyor. Etrafın temiz, aydınlık gözüküyor. İnşallah bu yalnızlık hissin son bulacak. Her ne kadar farkında olmasan da seni sevdiğini belli etmeseler de seni düşünenler, seni sevenler, senin iyiliğini isteyen insanlar var. Ayrı olduğun insanlar da seni özlemiş, ayrı olduğun kişiler de seni düşünüyor, bilgin olsun. Yani yalnız değilsin. Yani unutulmuş değilsin. Sevilmiyor değilsin. Sanki böyle bir süre daha böyle devam edecek ama o bir süreden sonra ayrılıklar bitecek. Ben bakımımda ayrılık için barışma var mı, birleşme var mı diye niyetlenen gönül dostlarımın ayrılıkların biteceğine, yani yeniden bir araya gelme söz konusu olabilir. Ancak bunun için biraz daha beklemen gerekiyor diyor benim telvelerim. Bu konuda çok aceleci olma. Ne kadar geç gelirse o kadar sorunsuz, o kadar sıkıntılarını toparlamış, o kadar pozitif enerjilerle gelecek. Gidişi belki sessiz oldu ama gelişi gümbür gümbür olacak diyor benim bakımım. Eskiden gelen, eskide var olan bir sorun var. Sanki böyle yaşanmış, bitmiş, sanki üstü kapanmış gibi. Sanki bir daha gündeme gelmemiş gibi, toparlanmamış, hiçbir gelişme olmamış, bitmiş gitmiş gibi. Ama tekrar tekrardan gündeme gelecek. Bu sorun olarak düşünme. Üstü kapanan bir olay olabilir. Yaşanıp bitmiş gibi gözüken bir olay olabilir. Bir kişinin gitmesi, uzaklaşması olabilir. Ama tekrardan yeniden aynı şey gündeme gelecek. Daha önce yaşanmış bu olay çözümlenemediyse bu sefer çözümleriyle birlikte gelecek. Var olan bu konuyla ilgili sıkıntı inşallah bu sefer çözülecek.
Ayrıca bu konuyla ilgili yaşanan sıkıntılar tekrardan sizi zorlamayacak. Eskisi kadar zor olmayacak can dostum. Enerjin düşük çıkmış. Düşük çıkmış ama enerjinin ciddi şekilde dönüşeceği, değişeceği bir dönem var önünde. Bu dönemde karşına çıkan zorluklara karşı dik bir şekilde durursan, yılmazsan, kaçmazsan, üzülmezsen, senin bu duruşun, bakış açın bu süreci çok çok etkileyecek. Daha bu süreç gelmeden sen kendini hazırlamalısın dik duruşuna, bakış açına, yaşanacak olaylara ve yaşanacak olaylar karşısında vereceğin tepkiler çok önemli. Öncelikle bilmelisin, senin vereceğin tepki çok çok önemli. Yani vereceğin tepkilerle bu durumun gidişatını değiştirebilirsin. Her şey farklı olabilir. Her şey güzel olabilir. Böyle her şey umurunda olmadan pozitif yönde bıraktığın, kendi kendine toparlandığını söyleyebilirim. Şöyle bir her şeyi bırak. Serbest bırak. Ne olacaksa olsun, bir de sen olduğunu gör. Böyle elini kolunu rahat bırak. Uzan bir yere, uzan bacaklarını, yat. Keyif yap. Hiçbir şey düşünme bakalım olay nereye gidecek. Bir de böyle dene. Bak can dostum, yakın zamanda sana gelecek bir ferahlık görüyorum ben. Ve gerçekten eğer rahatlamayı başarırsan, yani böyle dünya yansa umurumda olmaz hissini etrafına hissettirirsen acayip derecede rahatlayacaksın. Böyle hiç umurumda değilmiş. Her şeyi sen toparlamaya, her şeyi sen düzeltmeye çalışma. Bırak, bırak bakalım. Herkes ne yapıyorsa öyle yapsın. Herkes nasıl davranıyorsa öyle davransın. Biraz da sen boş ver. Biraz da sen bırak bakalım. Bıraktığında her şey nasıl olacak? Ama ben senin acayip derecede rahatlayacağını ve hatta senin rahatlamandan da öte bir şeylerin düzeleceğini görüyorum.
Bir tedirginliğin var. Bir niyetin var aslında. Bu niyetin konusunda emin değil gibisin. Endişe var ve o olayla ilgili güvensizlik, tedirginlik duyduğun olayla ilgili güvensizlik var. Aslında sorunu çözmek düşündüğün kadar zor değil. Yani güvensizlik, endişe çok hakim değil. Fakat bu konuyla ilgili biraz gizemler var, bazı sırlar var. Yani senin bilmediğin şeyler var. İşte bu senin bilmediğin şeylerle yola çıkarsan, başlarsan başarısız olma ihtimalin yüksek. Yani bilmediklerinin farkındaysan iyice araştır. Hiç farkında değilsen bulmaya çalış. Çünkü benim telvelerimde beklenmedik bir durumla karşı karşıya gelebileceğini ve bu konuda da gizemli, sırlı şeyler olduğu için bunların yaşanabileceğini söylüyor. Bazı duygularını yatıştırmalısın. Bu konuda da konuşacağın bir kişiden büyük bir destek, büyük bir yardım alacaksın. Yani konuştuğun kişi sana destek olacak. Seni bu duygularını yatıştırmanda faydası olacak. Çok gerginsin. Gerginsin ve bu gerginliğin çevreye çok yansıdığı için bazı şeyler, çatışmalar, tartışmalar, kavgalar kaçınılmaz olabilir diyor benim bakımım. Bu durum daha fazla etkilemeden, seni etkilemeden bu olaydan sıyrılmalısın. Yani gerginliğine son vermen gerekiyor. Yalnız bırakmak istemeyeceğim birisi var. Bu kişi senin meselen. Yani bu kişiyle ilgili olumlu cevaplar istiyorsan bu kişiyi elinde tutmalısın. Sahip çıkmalısın. Bu sahip çıkacağın çocuğun da olabilir, aile fertlerinden biri de olabilir, sevdiğin bir kişi de olabilir. Ama bil ki bu kişiyi serbest bırakırsan ya da başıboş bırakırsan, sen elini çekersen sonucu hepinizi üzer.
Onun için neden vazgeçersen vazgeç bu çocuktan, bu kadından, bu adamdan, bu kişiden her kimse vazgeçme diyor benim bakımım. Yeni başlangıçlarım var. Bazı sıkıntıların, bazı çözülmesi gereken olaylarım var. Bunları çözdükten sonra yeni başlangıçlar yapacaksın. Özellikle yaşadığın sorunları şimdiye kadar sakin karşılamışsın. Ama artık fırtına başlamalı. Yani şimdiye kadar susmuşsun, karar almamışsın, adım atmamışsın. Kim bilir belki de beklemişsin ama artık arayışını bilmeli, yeni arayışlar içine girmeli ve bu sorunu kendi kendine çözmelisin. Mantığını ön plana, mantığının öne çıkmasına izin vermelisin. Yani içsel sesini dinlersen adımların çok da net ve doğru olur diyemem. Kafanda engeller, şüpheler, bunlarla birlikte iç sesin hakim olamaz. Yani eğer engel varsa, şüphe varsa bir önce onları toparlamalısın. Yani duygularını bir kenara bırakmalısın ve çelişki olmamalı. Bunları aşmak en doğru kolay. Kırılmış, dökülmüş, bitmiş, yıkılmış bazı şeyler var. İşte bunlar maddi bazı şeyleri de beraberinde getirmiş. Özellikle kendine yeni hedefler belirlemelisin. Bunu yaptığın takdirde başarısız olman imkansız. Önemsiz, boş işlerle zamanını boşa harcama. Bak, önümüzdeki dönem iyi bir dönem. Çünkü enerjin çok yüksek olacak. İşte bu dönemde mutlaka doğru yöne yönlenmelisin. Başarı seninle olacak. Karşına çıkacak yeni fırsatlar var. İşte bu fırsatlara olumsuz bakmamalısın. Cesur olmalısın. Riski göze alırsan amacına ulaşacaksın.
Benim bakımımda duygusal denge var. İlişkilerde anlayış var, şefkat var. Ve bu şekilde bağımlı olduğun insana bağlılığını hissettirirsen dengeyi koruduğunu da görmekteyim. Ve olumlu değişiklikler yapacağın bir döneme de başlayacaksın. Hakkında hayırlısı olsun, her şey gönlünce olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun dediğim süreç 23.00. 23.00'da canlı yayındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız.